İsmim Hakkı Kulüp. Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Ee, evliyim. Üç çocuk babasıyım. Ee, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Ee, bu yeni Gökkuşağı Tekstil Sanayi Ticaret Limite Şirketi'nin e, yönetim kurulu başkanıyım. Ee, biz e, bu işe doksanlı yıllarda başladık. Ee, bizim baba mesleğimizdi. Ufak bir dükkanımız vardı Yeşildirek'te. E, alıp satıyorduk. Bir imalat şu bu yoktu. O şekildeki e, alışverişlerimiz bir tüccarlık zihniyetindeydi. E, doksan dört yılından sonra e, biz üç kardeş, üç kardeşiz. Üç kardeş olarak firmayı babamızdan devraldık. Daha sonra imalat, fabrika, satış noktasına getirdik. E, şu anda e, Avrupa'da e, Hollanda, Fransa, Almanya, e, Polonya'ya e, ihracatımız var. E, Rusya'ya ihracatımız var. Rusya piyasasına da mal veriyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Erkek üst giyim üzerine daha çok yoğunlaşıyoruz. O, o tür ürünleri daha çok yapıyoruz. E, kendi markamız var. Kendi markamızla da e, mal e, imalatı yapıyoruz. E, müşterilerimizin markalarıyla da e, ürünler yapıyoruz. E, bizim firmamız genelde tasarım olarak e, mal e, malların, e, ürünlerin tasarımı bizim kendimizden çıkıyor. E, başkalarına o anlamda çok bağımlı kalmıyoruz. E, bu bizim e, firma stratejimiz. E, malın katma değeri o zaman daha yüksek oluyor. Daha karlı satabiliyorsun. Ürünü daha iyi pazarlayabiliyorsun. E, o yönümüzü e, o yönümüzün e, firma olarak kuvvetli olmasını her zaman istedik. Bugüne kadar bu şekilde davrandık. Bundan sonra da hep böyle e, böyle düşünüyoruz ve bu şekilde e, gitmeyi düşünüyoruz. E, kendi markamız var, müşteri markaları var. Müşterilerin markalarına da ürünleri biz dizayn ediyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz. E, bu şekilde e, bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Sorun dünyadaki diğer ülkeler. İnsanlar hep e, kendi ülkesindekileri görmeye çalışıyor. Çünkü kendi ülkesinde olan bitenler e, daha yakın kişilere, ama bizim asıl tekstilci olarak asıl sorunumuzun ben e, kendi ülkemizin sorunlarından ziyade e, dış ülkelerle olan reka- rekabetimizdeki sorunlar. Şimdi siz istediğiniz kadar Burada ucuz üretmeye çalışın, elinizden geleni yapmaya çalışın ama dışarıda başka ülkelerde bunu yapıyor. İnsanların en büyük sorunu bu. Başkalarını hamlelerini veya başkalarının yapmak istediklerini hesaba katmamaları. Bugün Çin diyorduk, tekstilci olarak konuşuyorum. Çin artık tekstilde ucuz bir yer değil. Oturmuş, oturmuş bir yer. İnsanlar çoğu orada, yani diğer ülkelerin çoğu Çin'den mal alıyorlarsa ucuzluğundan ziyade orada bir oturmuş düzen var. Çoğu ülkelerin ilerisinde oldukları için alıyorlar. Bugün nereden ucuz diye mal alınıyor? Bugün Bangladeş'ten ucuz diye mal alınıyor. Bugün Vietnam'dan ucuz diye mal alınıyor. Bugün Hindistan'dan ucuz diye mal alınıyor. Eğer sorun rekabet ise, ucuzluk ise, ee, bu, biz bunun önüne geçemeyiz. Biz bugün burada bu üretimi yaparız. Bugün işte gideriz e, İstanbul, e, Türkiye'nin dışı, diğer yerlerinde üretim yapmaya kalkarız. Ne kadar yapalım, yaparsak yaparım, bu geçici geçici hamleler olur. Bizim ülke olarak markalaşmamız lazım tekstilde. Ya ben bugün Hollanda'ya mal satıyorum. Hollanda'da tekstilde üretimin zerresi yok. Ufacığı bile yok. Ama ne var adamlarda? Marka var. Markalarını üretmişler. Dünyanın İspanya, Zara, Mango. Var mı onlarda sanki üretim? Ne yapmışlar? Marka üretmişler, marka yapmışlar ve markayı bana, diğer ülkelere, birçok ülkelere yaptırıp çok büyük e, paralar kazanıyorlar. Katma değeri çok çok yüksek hamleler yapıyorlar. Yani bizim sorunumuz o değil. Biz sorunu yok elemanmış, yok işçi giderleriymiş, yok bilmem neymiş. Orada arar isek bugün karşımıza Vietnam çıkar, yarın Afrika'da başka bir ülke çıkar, yarın orada burada başka bir ve hep geçici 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 e, şekilde hallederiz. Ya kalıcı bir çözüm üretemeyiz. Bizim kalıcı üretim e, tekstilden bahsediyorum. Tekstildir. Bütün her şeyde de öyle de biz tekstilci olarak konuşuyorum. Tekstilde kalıcı üretimin tek sebebi bugün bir Zara, bir Mango, bir Armani e, veya bildiğiniz herhangi markaları, Türk markalarını üretmek. Tek sorun bu. Ben Bir, bir- şimdi şahsım olarak sırf tekstil işiyle uğraşmıyoruz. Ben baskı işimiz var bizim ortaklığı olduğumuz. Ambalaj işimiz de var ortak olduğumuz. Yani e, bayağı e, çalışanı olan e, veya bayağı sorumluluk sahibi e, bir insanım. Yani çok şeye imza atan bir, e, bir insanım. E, tabii bunun stresi oluyor insanda. Bunun yükü oluyor. E, bu- bunlardan insan zaman zaman kurtulmak istiyor. E, bu, bu nasıl oluyor? Bu birisi kahveye gider. Birisi yürüyüş, birisi ata biner, birisi başka bir şey yapar, birisi gider balık tutar. E, bu benim de zamanında futbol oynamışlığım var. Futbol oyununu çok seviyorum. Bir şekilde e, bir antrenörlüğe başladım. Amatör bir şekilde. E, ve boş zamanlarımda demeyeyim de işimi ile ayarlayarak bu bunu yapmaya çalışıyorum. Ee, valla insanı insanın ihtiyacı var bu tip şeylere. Kafasını bir şekilde e, dağıtması lazım. Hep aynı şeye e, yüklenmeme, yüklememesi gerekiyor beynini, kafasını, bakış açısını, yorumlarını. Hep iş, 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 iş dememesi lazım. Birazını da başka yerlere bence dağıtması lazım. O yönden benim için iyi oluyor. Çok sevdiğim bir iş. E, altı senedir yapıyorum o işi. Çok azıcık da bahsedeyim. E, bugüne kadar üç tane takımım oldu amatör nezde. İki, bir takımım on dört yaşındayken Türkiye dördüncüsü oldu. Bunlar boş başarılar değil. Bir takımım Türkiye şampiyonu oldu. Ve ayrıyetten hiçbir amatör hocaya, takıma, kulübe nasip olmamış e, Nike Premier Cup diye bir e, final şey var, e, bir turnuva var Nike'ın düzenlediği. Burada Türkiye'de bir amatör takım olarak finale kaldık. E, Damla Spor olarak. Ben şu anda Damla Spor'da antrenörlük yapıyorum. Finale kaldık. Ya o anlamda Türkiye'de mesela benden başka, ya biraz övüyorum ben kendimi ama benden başka hoca yok. Yani giden bütün amatör takımlar elenmiş, elenmiş. Hiçbiri finale kalamamış. Biz finale kaldık. Finalde de penaltılarla elendik. Bolu Spor gitti Avusturya'ya Türkiye'yi temsil etmek için. Yoksa biz gidecektik ve büyük bir e, başarıydı bu. E, şimdi de U on, e, U on dört takımı çalıştırıyorum. Son yirmiye kaldık şu anda. Üçüncü takımımda da derece dereceye girmeyi nasip, nasip oldu. Ee, onda da Türkiye'ye ilk yirmiye kaldık. Şimdi son dörde de kalabilir, şampiyon da olabilir. Belli değil. Şimdi süreç devam ediyor. Ee, seviyorum. Başarı, başarılı olduğumu düşünüyorum. Başarı devam ettikçe veya sevgim devam ettikçe e, uğraşacağım bir hobi olarak.
E, ya güzel şeyler o çocuklarla uğraşmak, o çocukların bak insanı da gençleştiriyor biraz. Bak, bakıyorlar, bakış açıları, seninle konuşmaları, sana çocuk çocuksu böyle söylemleri, hocam şöyle mi, hocam böyle mi? Ya ne bileyim hoşuma gidiyor. Her, her şey çok güzel. Futbolu da seviyorum. Bu tür uğraşıyorum. Herkese de nasip ederim yani. E, tavsiye ederim. Gidin bir şeylerle uğraşın. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Utanmayın. Ayıplanmayın. İşte bu bunu niye yapıyor ya? Böyle bir iş adamı kalkıp orada haftada iki gün üç gün idmana gidiyor da ondan sonra maçlarda çıkıyor da orada komut veriyor, bağırıyor da e, bence demeyin. Sevdiğiniz ne varsa gideceksiniz, yapacaksınız arkadaşlar. Yani e, ben herkese tavsiye ediyorum. Ben böyle çok mutluyum. İnşallah devam eder.